Oyunculukta eğitim ne denli önemlidir?
Oyunculukta eğitim gerçekten çok önemli. Çünkü belirli bir disipline sahip olmamız gerekir. Bu disiplini öğrenebilmemiz için de eğitimden geçmemiz gerekir. Eğitimden geçerken tabii ki eğitim aldığımız kişiler bu işin duayenleri olan kişiler oldukları için onların ağızlarından çıkacak her söz bizim için eğitici olmalıdır. Olmak zorundadır. Çünkü hiçbir şekilde bir hoca öğrencisine yanlış bilgi veremez. Vermemeli. Veremez de zaten. Doğru bilgilerle donatılmış, eğitilmiş bir tiyatro oyuncusu her zaman kendine yer bulacaktır. Artı bu işin disiplinini öğrenmek de çok önemlidir. Geç kalmak gibi bir lüksümüz yok. Bize konservatuvarda ilk öğretilen şey buydu. Derse geç kaldığımız zaman derse alınmazdık. O ders dışarıda geçerdi. Ama o derste kim bilir neler anlatıldı. Onların hepsini kaçırırdık. Ancak arkadaşlarımıza soracağız, öğreneceğiz. Onlardan öğrenebildiğimiz kadarı. Ama birinci ağızdan bilmediğimiz, duymadığımız şeyi öğrenmek de ne derece sağlıklı olur? Bunu siz düşünün. Bizler profesyonel oyuncular olarak, yani eğitimli oyunculardan bahsediyorum. Eğitimli oyuncular olarak bir tiyatro oyununda eğer görevliysek o tiyatro oyunu başlamadan en az bir saat önce tiyatroda olmak durumundayız. Ama bizler bu disiplini aldığımız için bizler bir buçuk saat öncesinden tiyatroda oluyoruz. Şimdi diyeceksin ki bir buçuk saatte tiyatroda ne yapıyor? Çok şey yapıyor. Sindire sindire hazırlanıyorsun. Kostümünü giyiyorsun. Makyajın varsa makyajını yapıyorsun. Kafanın içinden ezber geçiyorsun ya da arkadaşlarınla ezber provası yapıyorsun. Bunlar hassas dengeler. En basitinden yani aldığımız disiplin budur. Ben mesela bir dönem eğitim verdiğim kurumlardan bir tanesinde geç gelen öğrenciyi derse almıyordum. Aa, bana dediler ki ondan sonra ya hocam bunlar para veriyor. Verirler ben para veriyorlar da beni satın almıyorlar. Eğer ben burada bir şey öğretiyorsam öncelikle bu işin disiplinini öğretmek zorundayım. Benden en azından on beş dakika önce gelsin sınıfta otursun. O sonra da ne yapıyorsa yapsın. Telefonuyla mı oynayacak, ezberini mi geçecek, ne yapacaksa yapsın. Ama ben girdikten sonra sınıfa giren kişi, yani ne zararı var diye düşünecek olursak en fazla bir ya da iki dakika bir hasbihal edilir. Ondan sonra konuya girilir. Ders anlatılmaya başlar. Ders başlamış, on beş dakika sonra hanımefendi ya da beyefendi geliyor. Bir, önce beni bölüyor. İki, dersi dinleyenlerin konsantrasyonunu bozuyor. Kapı çalıyor. E ne oluyor? Kopuyorsun. Hadi bir daha baştan başla. Ya da o işte hanımefendi ya da beyefendi geç geldiği için hadi bir daha onun için anlatmaya başlıyorsun. Benim böyle bir mecburiyetim yok. Sen başlamış bir oyuna seni alırlar mı? Almazlar. O nedenle eğitim gerçekten hiçbir şekilde yadsınamaz ve çok çok önemlidir. Daha doğrusu bu işin olmazsa olmazıdır. Öyle değil. Siz niye buradasınız? Bir şeyler öğrenmek için değil mi? Onun için sorular soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve bu sizin kafanızda yer ediyor neticede. İşte eğitim bunun için gerekli.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir soruydu.
Bir oyuncunun gelişme ve yetişmesi yönünde faktörler nelerdir?
Bir kere öncelikle bir oyuncu namzedinin, yani oyunculuk yapmaya karar vermiş olan kişinin ehil kişiler tarafından yeteneğinin olup olmadığı mutlaka ortaya konmalıdır. Oyunculuk konusunda eğer yeteneği varsa zaten eğitmenler ya da yetkin kişiler bunu anlar, teşvik eder. Ama bu dediğim olgudan yoksun ise, yani yeteneği yoksa şunu çok iyi bilmeliyiz ki hiçbir şey yoktan var edilemez. Ama sadece yetenekle de bitmiyor iş. O çalışma azmini mutlaka göstermek zorunda. Sahip olduğu yetenek beslenebilsin. Çalışma disiplinine, çalışma planlamasına mutlaka riayet etmeli. Hiçbir şeyi aksatmadan, yani öğrenmiş olduklarını aksatmadan tekrar edip onu adeta bir elbise gibi üzerine giymek durumunda bir oyuncu adayı. Öyle diyelim.
Hocam özel hobileriniz nelerdir?
Özel hobilerim bir tanesi burada geziyor. Kediler. Kedi bakmak bir hobi değil aslında. Bizdeki artık hastalık derecesinde. Onlarsız bir hayat düşünemiyorum ama onun haricinde el becerilerim var. Maket yapardım. Çok güzel resim yapardım. Eşim resimle ilgileniyor. Resimle tekrar böyle haşır neşir olmasını sağlamak adına oturdum bir gün bir tablo yaptım. Daha o zaman evli değildik. Hani flört dönemiydi, öyle diyeyim. Onu ben gaza getirmek için oturdum bir tane tablo yaptım. Güzel olduğunu biliyorum, güzel de oldu. O da doğum günü hediyesi olarak bana onu çerçeveletti. Sonra getirdik biz evlendiğimizde ben onu duvara astım. Şimdi inanılmaz derecede güzel resimler yapıyor. Ben özellikle yapmıyorum. Neden tekrar yapmıyorum? İster istemez bir rekabet oluşuyor. Ben hiç o konuyu açmayayım diye düşünüyorum. Onun için yani resim duruyor. Aa, bir dönem birlikte e, şeyle uğraştık, seramikle. Aa, inanılmaz güzel şeyler çıktı. Hatta şu anda seramik hocamız çok iyi bir heykeltıraş. Habire bizi didikleyip duruyor. Hadi gelin benim atölyede bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım diye. E bir de otomobil merakım var. Fena halde. Bir dönem yarışçılık lisansım falan da vardı. Sonra bazı tehlikeler atlatınca dedim ki sen o işleri bırak, hakemlik yap. Yani yarış hakemliği <laughs> yaptık. Hobi çok aslında. Şeyi çok severim. Küçükken olmamıştı hiç. Elektrikli tren. Elektrikli trenim var. Tabii kuracak yer bulamıyorum. Kazık kadar adam trenle oynar mı oynar.
O- Onlar çok güzel oluyor bence. <laughs> Çok güzel oluyorlar.
Efendim?
İzlemesi çok keyifli bence onları.
Tabii e, evde altı nüfuslu kedi var. Diorama gibi bir şey yapsam pek rahat bırakmazlar.
Onlar pati atar.
Yani uçana kaçana atladıkları için özellikle çok küçük böyle mini minyatürler var. Elektrikli. Onlara hastayım.
Gerçekçi olanlardan mı hocam?
Gerçek tren hastalığım ayrı zaten. Beni getir demiryolunun yanına oturt. Gün boyu orada otururum. Yani önümden trenler geçer. Ben de öyle bakarım onlara. Neyin baktığı gibi artık siz bilirsiniz onu ama Severim yani.
Evet,
Severim gerçekten. Trenleri çok severim. Çocukluğumdan beri.
Hocam huzur veriyor herhalde. Huzur.
Evet doğru. İnsan sevdiği işi yaparken her zaman huzur bulur. Oyun oynarken de ben huzur buluyorum. Sahne üzerinde oyun oynarken. E, sevdiğim bir işi yaparken, yemek yapmayı çok severim. E, yemek yaparken bile huzur duyarım. Yani insan sevdiği işi yaparken mutlaka huzur duyar. Ben iş yaparken huzur duymuyorum diyen adamın ben alnını karıştırırım.
Oyunculuk hayatınızda sizi en çok etkileyen anınız neydi?
<laughs> Çok, o kadar çok ki. Ben çok soğukkanlı bir oyuncuyum. Hani Ali İpin'le beraber oynuyorsan sakın kuşkuya kapılma. Sen rolünü unutsan bile o sana mutlaka rolünü hatırlatır. Hakikaten bunu yaparım. Yani o konuda çok esnek bir oyuncuyum ki bunu şeye borçluyum. Zamanında ziyadesinden fazla yapmış olduğumuz doğaçlamalara borçluyum. Ama bunun yanında da eğer oyun müsaitse oynarken de arkadaşlarımı güldürmekten de geri durmam ha. Bir de öyle bir tarafım vardır. Yani hiç tekste olmayan bir şeyi anında söyleyip bir anda onun gülmesini nasıl bastırması, bastırma gayreti içinde olduğunu seyretmek korkunç haz verir bana. Ya ben de asla gülmem. Bir şey söylerim. Ondan sonra suratına bakarım ki buradan karşılık gelsin. Gelmediği zaman ben devam ederim gene. Onu o durumdan kurtarırım. Ama mesela arkadaşım unuttu diyelim. İnsanlık hali. İnsan bazen bir repliğin bir tarafını unutabilir. Olmazsa olmazlardan birisidir. E bunu mu demek istiyorsun diye ona o repliği hatırlatırım. Tabii onun da supleksleri güçlüyse çıt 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 eksik kalan yeri yamayarak işe devam ederiz. Yani o nedenle oyunlarda çok unutamadığım çok anılarım var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Devlet tiyatrosunda çalışan her birimiz anılarımızı yazmaya kalksak üç dört cilt ansiklopedi kadar anısı vardır. Bir de bütün oyuncuları düşün, kütüphane almaz. Daha farklı acı bir tarafı var. O da şu, gel buraya gel, gel. Ee, mesela ben annemi kaybettiğim gün, toprağa verdiğim gün bir komedi oynuyordum. Onu çıkıp oynadım. Ya içinde fırtınalar koparken sen seyirciye hiçbir şey belli etmemek durumundasın. Daha anlaşabilir, farklı bir boyuttan bahsedeyim. Çok hastasın. Ama akşam oyun oynamak zorundasın. Sahneye çıkıyorsun. Sahneye çıktığın anda ne ateşin kalıyor, ne kırgınlığın kalıyor, ne bir şeyin kalıyor. Yani seyirci oyundan çıktıktan sonra bugün sizde bir şey vardı. Yoktu diyeceksin. İnkar edeceksin. Anlamış demek. Var bir sakatlık var. İşte onu yansıtmamak çok önemli. Bazı seyirciler var. Onlar bir oyunu beğeniyorlarsa eğer gelip üç dört defa seyrediyorlar. Değişik değişik zaman. Bir de benim şöyle bir yapım vardır oyuncu olarak. Ben bugün oynadığım oyunu yarın oynamam. Bugün mesela diyelim ki oynadığım oyunda bir yerde şöyle ayak ayak üstüne atmışım. Ertesi günkü oyunda belki böyle otururum. Ya da belki böyle otururum. Ama Bunu yapmamdaki kasıt şu, şudur. Her yeni gün oynadığımız oyunun, rolün bir üstüne çıkmak, geliştirmek. Bizde de genelde oyunlar kayıt altındadır. İlk temsil günü, yani premier dediğimiz gün kayda alınır. Oyun ertesi sene devam edecekse eğer hatırlama provasına girdiğimizde ne yaptığımızı seyrederiz. Bu öyle bir periyottur ki birinci oyundaki temsille kırkıncı temsil arasında dünya kadar fark vardır. Çok gelişmiştir. Sonra ertesi sezon tekrar hatırlama provasına girip de o ilk sezon ilk gün ne yaptığımızı seyrettiğimizde şöyle bir laf söylüyoruz. Bir amma kazmaymışız ha. Ne dersin azizim diye bir oyun oynadık biz. bir saat kırk beş dakikalık oyun iki saat on beş dakikaya çıktı. İnteraktif bir hale geldi. İşin içine seyirciyi de kattık. Oyunda birçok değişiklikler yaptık. Yönetmenimiz gelmiyordu, gelmiyordu oyuna. Oyunun ilk günkü oynandığı sadakatle oynanması taraftarı olan bir yönetmendi. İsmi de Yücel Erten. Çok değerli bir hocamızdır. Üç sezon oynadık. Sonra bizi Stockholm'e götürdüler. Stockholm'de turneye gittik. Yücel abi de geldi. Bizi aldı mı bir düşünce? bir saat kırk beş dakikalık oyun iki saat on beş dakikaya çıktı. Bunun hesabını nasıl vereceğiz?
Peki.
Çünkü kesin fırça atar. Yani ne yapmışsınız, işine tükürmüşsünüz oyunu diyebilir. Oturduk, karar verdik. Yücel abi dedik. Biz bu oyunu bir saat kırk beş dakika oynuyor idik. Oyun iki saat on beş dakikaya çıktı. Ne yaptınız ya dedi. Abi dedik iki saat on beş dakikalık haliyle oynayalım biz sana oyunu provada. Sen bize yok çocuklar böyle olmaz dersen eğer bir saat kırk beş dakikaya biz eski haline döndürürüz oyunu. Var mısın? Var mı lan dedi. Biz iki saat on beş dakikalık bir prova yaptık. Hayatında kolay kolay gülmeyen adam oyun esnasında <laughs> başladı gülmeye. Bitti. Ne diyorsun abi? Güzel olmuş lan. Böyle oynayın tamam. İzin çıktı dedi. Şimdi diyeceğim o ki yani oyun daha iyiye gidiyor. Her seferinde daha iyiye gidiyor. Ben normalde her gün oyun oynamayı sevmiyorum norm, yani normal şartlar altında. Fakat her gün oyun oynamak bir oyuncuya o oyunun selameti açısından çok şey katıyor. Bunun sağlaması neyle yapılıyor? Seyirciyle. Senin oyununa eğer seyirci tepki veriyorsa gülerek ya da ağlayarak ya da alkışlayarak, işte o zaman diyorsun ki ha bak seyirci bunu daha çok sevdi. Yani o nedenle böyle her gün kendi içinde değişkenlik gösteren bir meslek. Öyle diyeyim.
Genel anlamda sizin bizlere anlatmak istedikleriniz var mı?
Ben anlatmak istediklerimin hepsini anlattım size. Şunu söyleyebilirim ama yani bir nasihat olarak düşünecek olursanız çok çalışın. Ama öncelikle çok çalışmaktan öte çok eser okuyun. Yani girdiğim derslerde öğrencilere maalesef şöyle söyleyeyim, dilimde tüy bitiyor. Okuyun, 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 okuyun. Ne kadar çok oyun okursanız o kadar çok oyun tanırsınız. Hocalarınıza göstermek için parça seçmekte sıkıntı çekmezsiniz. Bakın kalınlığı bu kadar. Ben Tolstoy'un Anna Karenina'sını toplam kaç sayfaymış? Hani Önlü arkalı vesaire diyecek olursak doksan üç sayfa. Ben bir saatte okurum. Hadi sizin standardınızda düşünelim. Siz de iki buçuk saatte okuyun. Ama okursunuz. Ama bunu elinize alıp otuz sayfa okuyup araya ayıracı koyup sonra bunu buraya bırakıp dört saat sonra, beş saat sonra ya da bir ya da iki gün sonra tekrar ayıracın olduğu yere gelip okumaya başlarsanız bu sefer şöyle bir şey yapmaya başlarsınız. Dur bir dakika, bu kimdi ya? Aldır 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 geri git. Ha o oymuş deyip tekrar. Yani iki ileri bir geri mehter adımlarıyla bu kısmı okumaya kalkarsanız bu bitmez. Ve de okuduğunuzdan hiçbir şey anlamazsınız. O nedenle en fazla on beş bilemedin yirmi dakika ara verip sonra kaldığınız yerden devam ederseniz o eseri hem anlarsınız hem tamamını okumuş olursunuz hem de sevme şansını yakalarsınız. O nedenle çok bol miktarda tiyatro eseri okuyun. Çünkü buna ihtiyacınız var. Sizin şu anda besin kaynağınız bu. Şunu tavsiye ediyorum. Hedefiniz hiçbir zaman meşhur olmak olmasın. O kendi kendine gelir. Sizin başarınızla doğru orantılı bir şekilde kendi kendine gelir. Başarıyı yakaladığınızda da hazmedin onu. Hazımsız olmayın. İnsanlıktan kaybetmeyin. Oyuncu olmanın temel şartı önce insan olmak. Düzgün insan olmak. Bunu olun. Ondan sonra hepsi çorap söküğü gibi gelir. Bize ne dediler biliyor musunuz? Siz bu sahne üzerinde doğacaksınız, bu sahne üzerinde öleceksiniz. O kadar. Bu sonu olmayan bir basamak, çık çık bitmeyecek. Ömrünüz yetmeyecek. Ölüm döşeğine geldiğinizde daha çıkacak çok basamak olduğunu göreceksiniz. Ama aşağı dönüp baktığınızda dünya kadar yol kat etmiş olduğunuzu göreceksiniz demişlerdi ve hakikaten de öyle. Ben yetmiş bir yaşındayım, hala daha öğreniyorum. Varın gelin size saplayayım. Yani benim için her şey daha olmuş bitmiş değil. Ben sizlerden de bir şeyler öğreniyorum. Oldu mu? Ona da bir şeyler öğreteceğim.
Bu değerli sohbet için teşekkür etmeden önce öğrencilerimizin son sormak istediği soru varsa onu alalım, onun üstüne minik bir... <laughs>
Hocam mühendis mimarlık e, düşünüyordunuz, hani söylemiştiniz. Fakat oradan tiyatroya geçiş, geçiş hani bu düşünceden oraya nasıl oldu? Birisi analitik zeka, birisi hani daha duygusal zekaya dayalı olduğu için.
Şimdi şöyle dediğim gibi yani emir büyük yerden geldi. Ama şu anda mesela bu arada bununla ilgili küçük bir anekdot var, onu da anlatayım da. Devlet tiyatrosuna girdim, çalışmaya başladım. Konservatuvar bitti, o dönem Ankara'dayız. Benim e, Ankara'da ODTÜ'de mimarlık bölümünde okuyan bir arkadaşım vardı. Neticede az kalsın mimarlık bölümünden emekli olacakken mezun oldu. Toplam tahsili, tahsil hayatı boyunca iki bin altı yüz tane sınıf arkadaşı oldu bu arkadaşımın. O dönem rahmetli Rüştü Yüce Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi dekanıydı. Bir gün bana dedi ki ya dedi gidelim dedi Rüştü Hoca ile konuşalım dedi. ODTÜ'de dedi master yapma şansın olabilir dedi. Aa dedim çok güzel, böyle bir şey olur mu? Kalktık gittik. Hocadan randevu aldık. Dedim böyle böyle benim Mimarlık içimde ukde olarak kaldı. Ondan sonra illaki bunu yapmak istiyorum. Olur Ali'cim dedi, olabilir dedi. Nasıl olacak hocam dedim. Şimdi dedi seni dedi misafir öğrenci olarak dedi okula kabul edeceğiz dedi. Sen dedi bu sene dedi derslere katılacaksın dedi. O bir sene zarfında dedi senin hangi dersleri alacağına karar vereceğiz dedi. Bir sonraki sene dedi onun üzerinden dersleri almaya başlayacaksın. Diploma tezini dedi sahne tasarımı üzerine yapacaksın dedi. Doğal olarak senin dedi mimarlık diploman da olacak dedi. Vallahi ama evet. Ne yapacağım bunun için dedim. Konservatuvara gidip dedi transkriptini alacaksın dedi. Ben ayaklarım popoma değe değe koştur koştur konservatuvara geldim. Orada işte müdür muavini vardı. Hoca dedim böyle böyle geldim ben dedim transkriptimi alacağım. Ali yok dedi. Nasıl yok hocam dedim. Taşınırken dedi hepsi kayboldu dedi. Konservatuvar Cebeci'den Beşevler'e taşınırken bütün notlar vesaireler onlar bunlar yok olmuş. Anlatamayacağım bazı şeyler oldu o esnada ve ben çıktım. Ve benim mimar olma hayalim orada tamamıyla bitti. Ama şu anda hala daha içimde ukdedir. Yani çizerim. Yani teknik resmim de güçlüdür. Yani böyle bir yeri dizayn edebilirim. Ama diplomam yok.
Disiplinler arası bağlantı olması çok güzel bir detay. Hani iç mimarlık olarak tasarım sahneyle.
Yani düşünebiliyor musun? Sahne tasarımı üzerine master yapmış olsaydım bugün mesela sahnelediğim bir oyunun dekor tasarımını, az sıksam kostüm tasarımını bile kendim yapabilecek nitelikteyim. Kaldı ki yani konservatuvardaki aldığımız derslerden bir tanesi de sahne tekniği dersiydi. Şu anda mesela bir oyunun dekorlarını rahatlıkla çizip yaptırabilirim. Kostümlerini de dizayn edebilirim. Renginden tut şekline varıncaya kadar. Çünkü işte dekor kostüm tarihi dediğim gibi o öyle ansiklopediler gibi kitaplar karıştırdık. Önümüzde dünya kadar şey örnekleri vardı. Kostüm örnekleri vardı. E şimdi hangi dönemde hangi kostümün olacağını çok iyi biliyorum. E ona göre de bir şey tasarlamak o kadar da zor olmasa gerek. Ha, mesela şu anda bile çalıştığım dizilerde kostüm tasarımcısı olan arkadaşlarla çok yakın ilişkide oluyorum. Dediğim gibi yani oynadığım karakteri çok iyi etüt ettiğim için mesela onlara da kostüm konusunda fikir veriyorum. Yani çünkü ama nedir? Bu hep aldığımız eğitimden kaynaklanan bir şey. Kaba tabiri olacak ama yani diğer arkadaşlarıma da yani oyuncu diğer arkadaşlarıma da haksızlık olmasın ama bizler hakikaten tam donanımlı oyuncularız. Yani bir bütünü çok büyük bir rahatlıkla oluşturabilecek yapıdayız. Hani az sıksak ışık bilgimiz de var. E iyi kötü fotoğrafçılıktan gelen bir kamera tarafında var. <laughs> Hani hobilerin arasında.
Teşekkür ederim hocam.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun. Ee, ama bana bir söz vermenizi istiyorum. Gün gelecek yolumuz kesişecek. Çok çalışacağınıza söz verin. Yoksa aslında ters de bir adamım ha, onu da söyleyeyim. Çalışmayan olursa Bir de bir şey tavsiye edeceğim size. Whiplash diye bir film var. Seyredeniniz var mı? Whiplash.
Evet, çok güzel bir film.
İşte bizim oradaki konservatuvarda gördüğümüz eğitim aynen öyle sert bir eğitimdi. Bir tek fiziki darba maruz kalmadık. Yani üzerimize sandalye fırlatılmadı. Söylenen iki laf, iki söz eşek kadar adamları hüngür hüngür ağlatmaya yetti. Öyle bir eğitimden geçtik. Seyretmediyseniz mutlaka seyredin. Bir konservatuvar eğitiminin ne olduğunu orada anlayacaksınız. Evet, orada sadece davul çalıyor çocuk ama davul çalmış, o tiyatro çalışmış. Kanayana kadar çalışıyorduk. Ve okulda yatıyorduk gece. O zaman cep telefonu yoktu. Okulun ankesörlü telefonu vardı. Annemize, babamıza telefon ederdik. Anne bu akşam ben okulda kalacağım. Oğlum ne yapacaksınız? Ne yiyeceksiniz? Ne içeceksiniz? Biz buluruz bir şey. Sandviçler bilmem neler. Orada dekorların arasında bir saat iki saat tilki uykusu. Kalk tekrar provaya devam et. Bu şekilde eğitim gördük. Hadi gidin.